Ana hadi.
Ne yapayım? Razamı çekeyim.
Senin ne işin var burada?
Hasan!
Niye geldin?
Hasan!
Sen karışma. Otur.
Babamla konuşmamız lazım.
Ne konuşacak mısın babamla?
Hanımefendi kusura bakmayın. Nikahtan önce Eyüp Bey'le görüşmemiz lazım.
Bir de avukat olacak ha. Kadir, diploma vermeden izan öğretmediler mi? Ya sırası mı şimdi? Bekle.
Ammar, Huzeyfe, Süveyde, Ebral, Ataullah. Tanıdık geldi mi Suriye'den?
Siz bekleyin. Geleyim.
Baba. Ne o isimler? Ne diyor avukat? Baba!
Sen dur. Yalnız konuşacağız.
Baba.
Abla ne oluyor?
Kadir, ya ne işin var burada? Bak çek git, yoksa...
Yoksa ne, öldürür müsün? Ha?
Ya ne zırvalıyın sen?
Niye kalktın masadan? Rahatsız mı etti isimleri duymak? Katil olduğunu duymalarından mı korktun?
Kadir! Sus!
Duyacaklar. Kaçacak yerin yok.
Ya sus sus!
Bakın sırada bekleyenler var. Yani bu böyle olmaz.
Kusura bakmayın, bir terslik oldu galiba.
E terslik varsa erteleriz nikahı. Yeniden gün alın.
Hayır hayır. Annemle babam evlenecekler lütfen. Gelirler şimdi.
Ben bir gideyim bakayım, vakit yok diye söyleyeyim. Ne konuşacaklarsa sonra konuşsunlar.
Hayır Hasan. Dur ben konuşurum.
Gülperi'nin bir katille evlenmek üzere olduğunu öğrenmeye hakkı var çocukların da.
Kadir, ya sana ne? Sana ne? Ne isteyeyim benden?
Gerçekleri. Şimdi Gülperi'yi çağıracağım. Ona da anlatacaksın her şeyi. Yüzüne baka baka. Sana yardım etmek için evini açan beş insanın önce paralarını çaldığını, sonra onları öldürdüğünü bir bir anlatacaksın.
Hasan.
Ana karışma.
Hasan dur. Ne yapıyorsun?
Ana bak zaten sinirim tepemde. Kendimi zor tutuyorum.
Tamam işte tam da bu yüzden dur. Ben gidip anlayacağım şimdi ne olduğunu.
Sen niye bu kadar yırtıyorsun kendini? Niye geldi o Kadir? Biliyor musun niyetini, ondan mı?
Hasan yeter. Yeter.
Ana bak öğrenirim. Niye gelmiş öğrenirim biliyorsun.
Sen git kardeşlerine ilgilen. Ben halledeceğim. Sakin sakin halledeceğim. Olay çıksın istemiyorum artık.
Kadir, bak ben ne suç işlediysem hepsinin cezasını çektim.
Yedi yıl mı hepsinin cezası? Beş kişiyi öldürmüşsün be, müebbet yemişsin. Kaçaksın kaçak. Nasıl kaçtın Suriye'den? Bir soruşturmaya başlasak kim bilir ne suçlar çıkacak Suriye macerandan.
Herkese yalan söylüyorsun. Çocuklarına bile.
Ispatla o zaman Kadir Efendi. Çekil yolumdan.
Ispatlayacağım. Her şeyi ispatlayacağım. Bütün cinayetlerini ispatlayacağım. Her şeyi anlatacaksın.
Ne oluyor burada? Durun. Çekil. Aa.
Beyimiz nikah basmaya gelmiş. Ne olacak?
yirmi yıl önce basacaktım o nikahı.
yirmi yıl önce mi? Ne oldu yirmi yıl önce? Kadir senin burada ne işin var?
Ben sana bir şey söylemeyeceğim Gülperi. Sadece şunu bil. Ortada büyük bir suç var. Gerisini Eyüp anlatsın.
Suç mu?
Evet. Suç. Önce öğren. Sonra karar senin.
Ne suçu? Ne diyor Kadir?
Yok gülüm ya. Seni ilgilendiren bir durum yok. Nikahımız bekliyor, gel gidelim.
Ne demek seni ilgilendiren bir durum yok? Ortada bir suç var diyor. Anlat.
Ya gülüm yok bir şey. Seni ilgilendiren bir durum yok.
Hayır anlatacaksın. Ben öyle aklımda sorularla imza atamam.
Ya gülüm salak salak konuştu gitti işte.
Ben Kadir'i tanıyorum. O öyle yapmaz.
Kadir'i tanıyın. Ben tanımayayım. Sen Kadir'e inanayın, bana inanmayın. He. Gülperi, şimdi içeri beraber gideceğiz. O masaya oturacaksın. O imzayı atacaksın. Bizim mutluluğumuza engel olamayacak.
Hayır yapmayacağım. O imzayı atmayacağım. Bırak ya!
Anlatabildim mi? He?
Bırak!
Bak kardeşim şu an burada acil bir durum olsa hastaneye falan gitmek istesem bu saygısız düşüncesiz herif yüzünden öleceğiz ya. Öleceğiz.
Ne oluyor, bir durum mu var?
Araç senin mi?
Benim. Ne oldu? Yolunu mu kestik? Kusura bakma, çekeriz.
Zahmet olacak. Triplere bak ya.
Anlamadım.
Bak aracını bir daha buraya bu şekilde park etme. Eşek bağlamıyorsun, araç park ediyorsun.
Ne diyorsun lan sen?
He? Eşeği lan.
Beyefendi bir dakika sakin olun.
Bırak Söyleyeyim mi lan sana eşek nasıl bağlanır?
Manyak herif, bırak.
He? Al şunu elimden bir kaza çıkmadan.
Hadi bakalım. Nerede kalmıştık gençler?
Ben size ne dedim?
Ee, nikah memuru nerede?
Ben getiririm. Ben de geleyim belki.
Gel gülüm, otur.
Eyüp ben iyi değilim.
Gel otur. Sen şimdi yoruldun. Gel. Gel. Şş, küçük çakal. Yüzükler nerede?
Yüzükleri soruyor.
Cebimde.
Şimdi de davetliler ve şahitler önünde evlilik beyanınızı tekrar söylemenizi rica ediyorum. Siz İhsan'dan olma, Ayten'den doğma, Gülperi Çetin. Hiçbir tesir ve baskı altında kalmadan Eyüp Taşkın'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Elinin ayarı yok mu oğlum? Ya tamam kulakların duymuyor, gözün de mi kör?
Gülperi! Gülperi! Lafım bitmedi daha.
Ben sana güvendim. Arkamda ailemi bırakıp geldim. Söz verdiğim mutluluk bu mu?
Siz Gülperi Çetin, hiçbir tesir ve etki altında kalmadan Eyüp Taşkın'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Hayır. Burada beklemenin alemi yok. Eve gidelim hadi.
Ne evi ana ya? Sen nasıl hayır dedin babama?
Abla üzme anamı.
Madem hayır diyecektin, niye getirdin bizi buraya? Bir de gelinlik giydin ya. Rezil ettin bizi. Sen babamı rezil ettin ana.
Bedriye, bir dur.
Vardır anamın mantıklı bir açıklaması. Nikah bu. Çocuk oyuncağı değil. Değil mi ana?
Eve gidelim açıklayacağım.
Ya kadın Nuh deyip peygamber demi. Bastı gitti ha.
İyi misin baba?
İyiyim kızım. Hadi düşün önüme. Eve gidelim.
Hadi çocuk. Hadi.
Ne diyorsun? He? Yetmedi mi acısı? Kırayım mı? Kırayım mı?
Sakın bana dokunma. Çocukların yanında bir şey demedim babalarını kötü tanımasınlar diye. Bir daha bir dokun. Çok kötü şeyler olacak.
Ne güzel olmuştu. Ne güzel geçecekti günümüz.
Bedriye lütfen.
Bedriye, çiçeğim bir su ver.
Hemen baba.
Ee, eve gelince konuşacağız dediniz. İkiniz de oturdunuz bir köşeye. Yok mu bir açıklama?
Baban yapacak açıklamayı. Söyle.
Benim diyecek hiçbir şeyim yok. Sen bana hayır dedin. Sen kalktın nikah masasından. Ben hayatımda hiç bu kadar rezil olmadım.
Madem hayır diyecektin, niye umutlandırdın bizi ana? Ya hiç acımadın mı mutlu halimize?
Kadir bir şey dedi Bedriye. Artık o ne dediyse o yüzden bozuldu nikah. Kadir ne dedi ana?
Bilmiyorum oğlum. Babanla konuştu. Baban söyleyecek ne söylediyse. Ya söylesene.
Top mu oynuyoruz burada ya? Ne dediyse söyleyin işte. O ana o ana atıyor lafı.
Tamam kızım sakin ol.
Nasıl sakin olacak? Biz ne diye gittik, bizim başımıza ne geldi? Kadir ne dedi?
Yemin ederim bilmiyorum.
E o zaman niye kalktın nikah masasından? Bir delirtmeyin beni!
Hasan!
Şş. Tamam sakin ol.
Terbiyesizlik yapma. Ne dediyse dedi. Ya ben hesap sormayayım, sen mi horozlanayım?
Söyleyeceksiniz.
Hasan sakin.
Bizim bilmeye hakkımız var. Söyleyeceksiniz. Eğer söylemeyeceksiniz ben ne yapacağımı bilirim zaten.
Oğlum sakin ol.
Ne yapacaksın?
Çocuğun üstüne gelme.
Söylemiyor musunuz? İyi, ben gider öğrenirim Kadir.
Hayır.
Ben gider sorarım o Kadir Efendi'ye.
Hayır dur.
Ana bırak.
Hayır hiçbir yere gidemezsin.
Ana bir bırak.
Hayır bir dinle. Dinle Hasan lütfen.
Bırakır mısın?
Hasan!
Söyleyeceğim. Orada da söylerdim de ananızı utandırmak istemedim. Kadir'in eskiden beri ananızda gözü vardı. Geldi. İşte ben Gülperi'yi seveyim dedi. Evlenmeyin dedi. Yalvardı yakardı.
Hani arkadaştınız siz ana? Hani sadece yardım ediyordu bize. Başka niyeti yoktu hani. Ya yalan mı söyledin sen bize?
Kızım Kadir'in ne dediğini bilmiyoruz.
Nasıl bilmiyoruz ana, nasıl bilmiyoruz? Babam anlattı ya. Şimdi biz o adam yüzünden mi aile olamıyoruz ana? Ha? O adam yüzünden mi hayır dedin sen babama?
Kızım Kadir bana öyle bir şey demedi.
Bana dedi.
Niye ağlıyorsun? Niye kızıp duruyorsun anama?
Sen karışma cücük.
Ana, bak ben kendimi çok zor tutuyorum. Biz seninle birbirimize bir söz verdik. Ne olursa olsun yalan söylemeyecektik. Asla. Biz o kadar yol boşuna mı yürüdük?
Eyüp söylesene çocuklara ya. Doğruyu anlatsana çocuklara.
Ben dedim. Her şeyi söyledim. Ne bir eksik ne bir fazla.
Suç buç bir şey söyledin. Ne demek istedi orada?
Ne suçu? Ya sevmek suç mu dedi işte. Herhalde sen onu duydun.
Ya Arapça isimlerden bahsetti. O Arapça isimlerden bahsettikten sonra sen masadan kalktın. Ne demek bunlar?
Ya ne bileyim ne dedi? Ben ben nikah masasından kalkmasam gideceği yok. Ya adam düpedüz aşık sana, aşık.
Yok öyle bir şey.
Niye hep Kadir'i savunuyorsun anne?
Yoksa sen de ona mı aşıksın?
Ya yeter! Yeter! Yok öyle bir şey diyorum. Ben size hiçbir zaman yalan söylemedim. Öyle bir şey olmadı. Tamam mı?
O zaman neden hayır dedim babama? Niye engel oldun aile olmamıza? Bizim bir yuvamız olacaktı ya. Bizim başımızda bir babamız olacaktı.
Kızım, babanız her zaman sizin babanız. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Ama olmadı işte bak, her şey tepetaklak oldu. Aradan çok zaman geçmiş. Yok, yapamadım. Benim biraz düşünmeye ihtiyacım var herhalde.
Bedriye, çiçeğim. Gel sen gel. Çiçeğim, gel. Kızım ağlama. Ağlama. Ya altı üstü bir imza. Anan o imzayı atsa ne olur, atmasa ne olur. Bizim ananla nikahımız gönülden. Ben bir yere gitmem. Ben yine başınızdayım, tamam?
Eyüp, benim gerçekten yalnız kalmaya ihtiyacım var. Çocuklarını istediğin zaman gelip görebilirsin. Ama sen biraz annenlerde kalsan daha iyi olur.
Gülperi! İstenmediğim yer baba ocağım olsa orada da durmam. Gururum var benim.
Baba. Baba bir dur baba. Baba bir dur. Nereye?
Oğlum, gurursuz muyum ben? Bir dakika durmam.
Baba, baba ne olur, ne olur yapma.
Kızım, üzülme bak sen. Üzülme. Ben sizi bırakmam. Evlatlarım için gururumu ayaklar altına alırım. Yine bırakmam. Geleceğim yine.
Sen ne yapıyorsun ana ya? Niye bizi birbirimizden ayırıyorsun?
Kızım böylesi daha doğru.
Durdurmayacaksın yani. Tamam. Babam giderse ben de giderim.
Hayır. Bedriye. Bedriye. Kızım. Kızım. Kızım yapma. Yapma. Yapma, dinle beni. Ne yapıyorsun sen ya? Ben onların annesinin hiçbir yere gitmelerine izin vermiyorum. Hayır.
Ben de onların babasıyım.
Ben sana güvenmiştim ya. Ben sana inanmıştım.
Kızım bak bu evde dört kişiyiz. Dördümüz kurduk biz bu evi. Ne olur gitme. Bak ne badireler atlattık. Yapma.
Gülperi, sen orada hayır diyerek bu şansını çoktan kaybettin.
Ya söylesene çocuklara doğruyu. Anlatsana her şeyi.
Ya ben ne anlatacağım? Kız her şeyi biliyor. Seçimini kendi yapacak. Bebe mi o? Seçimini yaptı. Benimle geli. Yürü kızım.
Yapma.
Hasan, haklı çıktın bak. O kadar şüphelendin ikisinden. Haklıymışsın. Burada mı kalacaksın sen de?
Gidiyor muyuz yine? Ben gitmem. Anamı bırakmam.
Kızım. Bedriye. Bedriye. Oğlum.
Ana bırak.
Hasan.
Ana bırak.
Yapma.
Ana. Bak al sana vakit. Yalnız kal.
Hayır. Hiçbir yere gidemezsin.
Ana bırak. Ayakkabımı alacağım. Çocuk. Buralar sana emanet. Tamam mı çocuk?
Yapma Hasan.
Ana bırak. Yapma ne olur bırak. Bırak.
Peşimden çıkıp geldiniz ya şu evden. Yeniden doğduğum gün bugün. Artık vazgeçmem ben ailemden. Ananız da anlayacak hatasını, çıkıp gelecek. Yeni bir yuvamız olacak. Siz yanımda olun yeter ki. Siz yeter ki bana güç verin.
Ayrıldık mı yine abimle ablamla? Gitmesinler. Durdur onu. Gitmesinler. Ben onlar olmadan gülemem.
Ben de gülemem bir tane. Ama gelecekler tekrar hepimize. Şimdi kızgın ya onlar. Onların kızgınlığı geçsin konuşacağım ben. Tekrar gelecekler.
Ana, bir şey diyeyim mi? Abimle ablam üzüldüler ya evlenmediniz diye. Ben hiç üzülmedim. Babam geldi de ben seveyim anlamadım. Onu tanımıyorum hiç. Senin gibi sevgiyle bakmıyor. Ablam sevildiği de bana öyle gelmedi. Allah çarpmasın da Kanım çok kaynamadı babama. Abimle ablamı ayırdı bak. Keşke ana babamı seçseydi. Yoksa ben başka baba seçerdim. Ben tanıyan, seven. Süpermen amcamı seçerdim.